Didim Emlak TV'den merhabalar. Bugün Didim Altinkum Mahallesi'nde ama gerçekten de çok özel, bir o kadar da güzel bir yerin tanıtımını yapacağız. Tanıtacağımız yer denize tam 150 metre mesafede, yani yürüyerek 2 dakikada buradasınız. Bulunduğum yer oranın sahili, oranın kumsalı, çok özel. Evet, size bugün 3 oda 1 salon, 2 tane de banyo tuvaletten oluşan 250 metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir villadan bahsedeceğiz. Konum itibarıyla ve kullanım açısından gerçekten çok güzel bir yer. Kesinlikle kesinlikle önerebileceğimiz, tavsiye edebileceğimiz bir nokta. Bununla ilgili kısa bir VTR'miz var. VTR'mizi hep beraber izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu tanıtımımızla ilgili VTR'mizi izledikten sonra şimdi hep beraber villamızı gezelim. Evet, hemen buradan ilk girişimizde hem villaya, bahçeye giriş olarak kullanabiliyoruz hem de araç otoparkı olarak kullanabiliyoruz. Hemen sağ tarafımızda ham bir bahçemiz var. Burayı istediğiniz şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Bu arada tam müstakil bir villadan bahsedeceğiz bugün. Villamızın her üç tarafında da ahşaptan yapılmış çok özel bir pergole sistemi. Evet, bu bölgede de aynı şekilde yapılmış. Hem oturmak için hem de arabamızı park etmek için olduğunu söylemiştim. Hemen villamızın sokağa bakan bu ön tarafında da yine küçük bir bahçemiz var. Onun bitişiğinde de yine çok geniş bir terasımız mevcut. Bu terasta da dediğim gibi ailecek oturup kalkabiliyorsunuz. O amaçla kullanabiliyorsunuz. Yine villamızın bu tarafında da gayet geniş ve çok rahat bir alanımız mevcut. Bu alanımızın üstünde diğer bölgelerde olduğu gibi orijinal ahşaptan yapılmış bir pergole sistemimiz var.
Evet, binamızın hemen villamıza buradan salona gireceğiz. Burası salonumuz. Şöyle ilk baktığımızda gerçekten de çok geniş, yaklaşık 35-40 metre kadar bir alanımız var. Salon ve mutfak açık, yani açık mutfak diyebiliriz. Zeminlerimiz laminant parke, aydınlatmalarımıza da LED ışıklar kullanılmış. Yine bu tarafta da televizyon montajı için hazır bir ünite haline getirilmiş. Terasa çıkan, yani bahçeye çıkan kısımda da iki adet sürgülü kapı mekanizmasına sahip doğramanın olduğunu görüyoruz. Hemen buradan mutfağa geçelim. Evet, mutfağımız görüldüğü gibi yaklaşık 5 metre kadar bir tezgahımız var. Yeşilimsi ve kahverengi tonlarında dolap renkleri tercih edilmiş. Yine bu lavaboya bakan bir aydınlatma camımız var. Gayet de geniş, rahat olmuş. Yani salonla uyumlu bir model. Yine salonumuzun bu giriş kısmında, yani villanın ana giriş kısmında girişe bir ayrıcalık vermesi açısından böyle dikit ahşaptan böyle direkler kullanılmış. Bu da ayrı bir renk vermiş. Yine bu tarafımızda da mutfak donanımlarıyla uyumlu, mutfak dolaplarıyla uyumlu böyle ayakkabılık ve elbise dolabı, yani portmanto yerleştirilmiş. En son bu kısımdaki en son merdiven altına da yine bu şekilde bir lavabo ve tuvalet yerleştirilmiş. Bu boşlukta bu şekilde değerlendirilmiş. Evet, villamızın giriş katındaki kısmını bu şekilde bitirdik. Üst kattan anlatmaya devam edeceğiz. Evet, giriş katımızı anlattıktan sonra şimdi villamızın orta katındayız. Orta katımızda ne var? Orta katımızda 3 tane yatak odamız var. 2 tane de banyo tuvaletimiz var. Hemen ilk yatak odamıza buradan girelim. Çok büyük değil, yani küçük, böyle tam bir çocuk odası kıvamında 8-9 metrelik bir yatak odası. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Yine zeminlerimiz laminant, aydınlatmada da spot aydınlatma kullanılmış. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Burası da ilk baktığımız yatak odasından bir 6-7 metrekare daha büyük. 14 metrekare civarında bir yatak odası. Yatak odasında gördüğünüz gibi böyle Güzel bir dolap, gömme dolap yerleştirilmiş. Oradaki boşluk bu şekilde değerlendirilmiş. Yine bu kısımda da dışarıya, ön tarafa bakan bir doğramamız, camımız, penceremiz var. Hemen bu katımızda en büyük yatak odamız, üçüncü yatak odamız. Burası ebeveyn banyoya sahip bir yatak odası. Yine burada da bir gömme dolap yerleştirildiğini görüyoruz. Yatak başı olarak böyle bir dekoratif çalışma sergilemiş arkadaşlar. Yine burada da makyaj dolabı olarak, makyaj aynası olarak bir dekor olduğunu görüyoruz. Bu yatak odamızdan da ön taraftaki balkona doğru bir çıkışımız var. Gayet geniş, çok güzel. Önü tamamen açık, ormanlık alana bakıyor. Bunun üzeri de yine giriş kattakiler gibi ahşap pergole sistemiyle gölgelendirilmesi yapılmış. Evet, bu katımızı da odalar olarak bitirdik ve bu katımızdaki banyo tuvaletimiz, yani bu yatak odasındaki banyo tuvaletimiz de bu şekilde nizami yapılmış. Ölçüleri gayet normal. Yine duşakabin, Hilton lavabosu içerisinde. Orta katımızdaki ana banyo tuvaletimize girdik. Burası 5 metrekarelik bir alan. Çok güzel bir duşakabin sistemi. Duşakabinle tuvaleti birbirinden ayıran bir duvar. Bu da ayrı bir nicelik katmış olaya. Ve güzel bir Hilton'un yapıldığını görüyoruz. Yine burada da banyo malzemelerinin koyulabileceği, havluların, temizlik malzemelerinin koyulabileceği bir küçük bir dolap yerleştirilmiş. Evet, bu katımızı bitirdikten sonra en üst katımıza çıkıyoruz. En üst katımızda herhangi bir oda ya da başka bir şey bulunmamakta. Sadece terastan ibaret. Hemen bu tarafta da çamaşır makinesi için bir dolap düşünülmüş. Yan tarafında da yine temizlik malzemelerinin koyulması için raflı sistem yerleştirilmiş. Evet. <clears throat> Şimdi villamızın en üst katındayız. Burası villamızın terası. Belki de en güzel noktalarından bir tanesi. Gerçekten en güzel yeri diyebilirim. Olağan büyüklükte, o kadar geniş, o kadar ferah. Üç taraftan da cepheniz açık. Oturumu çok ama çok güzel. Ben bunu böyle anlatırken de hissedebiliyorum. Gerçekten güzel, çok güzel. Yani çok söylenecek çok şey var ama gerçekten güzel. Yani burada da gördüğünüz gibi yine önümüz açık.
Küçük bir ormanımız var, yolumuz var ve buradan da sahile yani 3 dakikalık bir yürüme mesafesi diyeyim. Görüyorsunuz zaten denizi de görüyorsunuz. Buranın sahili de buranın özel bir sahil. Yani buraya ait bir sahil. Terasımızın bu alanında da işte tesisatlar çekilmiş. İstenildiği takdirde buraya küçük bir mutfak dahi yapılabilir. Yine buranın üstü de pergüle yapılmış. Ahşap pergüle ile gölgelendirilmesi yapılmış. Şimdi villamızla ilgili tanıtım olarak söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bahçe katımıza son konuşmaları yapacağız. Fiyat konusunda da bilgi vereceğiz size. Son konuşmamızı villamızın bahçesinde yapacağız dedik ama buradan çok etkilenmiş. Çünkü burada çok güzel bir hava var. O yüzden tekrar sahilde veda konuşmamızı yapmak istedik. Onun için de buradayız. Tekrar bilgilerimizi bir gözden geçirelim. 250 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, mutfak ve 2 tane de banyo tuvaletten oluşan tam müstakil bir villanın tanıtımını yaptık. Gerçekten de çok güzel. Kesinlikle görmenizi tavsiye ediyoruz. Villamızın fiyatı ile ilgili olan kısmı açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.